Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels arabalarımla oynuyorum videosu çekiyoruz. Yani kanalım 4 abone olduğu için 5 abone yapmak istiyorum. O yüzden böyle güzel güzel arabalar süreceğim yani. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Kıralım. Şimdi bunlarla bunu yarıştıralım. Buram buraya olsun. Gözüküyor mu arkadaşlar? Pardon şimdi <laughs> bakın. Şu buraya kadar gelsinler bakayım. Heh. Bir tane de şu Hyundai'ımı çıkartayım abi. Dur arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. Ben Hyundai kazanıyorum. 1, 2, 3. Kim kazandı? Bakıyoruz. Bir daha bakın, bir daha yapalım. Ben göremedim. 1, 2, 3. Hiç kimse. Bir daha. <laughs> 1, 2. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki araba ne diyorsanız gözükmüyor. Bu araba böyle yani. Bu sahtesi yani, orijinalini de göstereyim isterseniz. Orijinal rengi böyle. İki tane var bende. Şöyle şimdi bir daha yapıyoruz. Gözüküyor mu arkadaşlar? Böyle, evet. Böyle yapmak zorundayım. Arkadaşlar herhalde bu kazan. Herhalde bu arabamız kazandı. Markası First yazıyor. Yine göremedim <laughs> herhalde. Arkadaşlar durun bekle, şimdi göreceğim. Konsantreliyim. Hadi. Ya arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar kırmızı kazandı maalesef, bu arabamız kaybetti. Şöyle arkadaşlar kapattık. Şunu da böyle koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kaç lira derseniz 200 lira, 270 lira mı? Bu kaç lira derseniz arkadaşlar arabaları koyma yeri 280 lira mı, 290 lira mı, 207 lira mı ne işte. İşte bunu yapmak, biz bunu yapamamıştık. Çok zor yapılıyor gibi herkes yapmış ama bu zor yapılıyor.
Bir bakın. En sevdiklerimden, en gerçekçi Hot Wheels arabalarımdan bu var. Forza Life 5'te çekeceğim arkadaşlar. Direksiyon setim olunca. Şöyle. Madem bizim kameramız yok, araba videosu bulamadım arkadaşlar. Ben de böyle gerçek hayatta çekerim. Şöyle. To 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 tüt to pa pa pa. Hop, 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 hop. Arkadaşlar kaç yaşındasın derseniz 7 yaşındayım yani. Hop, hop, hop. No, do, do, do. Düt, düt. Bu ne be? Haptis mi bu? Evet. He? Haptis. Evet. Düt, düt, hayırdır sana aslan parçası. Zihni eşref. Arkadaşlar Lego videosu da gelecek. Ama yeni Lego alınca gelecek. Eski Legolarımı yapmayacağım. Onları yaptım çünkü. Yeni babam Lego alınca video gelecek. Lego videosu. Düt düt. Bir tane Ford Lego videosu çektim. O eski kanalımda sildim o videoları. Yeni videolar çektim. Bunlar benim yeni videolarım. Yani orada o Porsche bir tane Legom var. Onu yapamamıştım. <laughs> O zaman orada 6 yaşındaydım. 7 yaşıma gittim şimdi. Doğum günüme herhalde bir 15 gün olmuştur. Hayırdır ama. Şimdi başka jip var mı? Bakalım. Çok büyük oldu ama. <laughs> Şimdi Master Truck'larımızı yarıştıralım. Bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar bunun arkasını merak ettiyseniz böyle bir Master Truck. Arkadaşlar bunu da annem bana tatilde aldı bunu. Bunu da bir tane abla aldı bana. Babaannemin arkadaşı aldı bana da bunu. Bu da bunu Kıvanç hediye etti bana. Yani kardeşim sayılır bir tane. Hadi hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu arkadaşlar şu kırmızı arabaya giden kazanır. Bismillah. 4 1.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Kağıtla bir şey yazmam lazım arkadaşlar. Yok, bu olmaz. Birazcık bekleseniz arkadaşlar, çünkü bir şey yazacağım. 1, 2, 3 yazısı yazacağım. Öyle daha anlaşılır olur. Şöyle arkadaşlar birazcık tamam neyse. Ama neyse arkadaşlar, şöyle yaparız. Bekleyin arkadaşlar. Durun. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hoppala. Kalemleri alacağım. Herhangi bir şey yapacağım yani. Bu siliyorsun. Bu da bu araba silgi biri. Bire silgi koyuyorum bu Monster Truck'ımıza silgi bir. Bu Monster annemin tatilde aldığı Monster Truck'a uhumuzu koyuyoruz. <laughs> Bu saçma sapan oldu ama bu küçük Kıvanç kardeşimin sayıldığı bir tane kardeşimin verdiği de bu kalemi veriyoruz. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi böyle kaldırıyoruz bunları arkadaşlar. Bismillah. 4, 5. Kim kazandı? Arkadaşlar göremedim orada. Ama kamerada bir daha görmem lazım. 1. Kameraya bakacağım. 1, 2, 3. Yine göremedim arkadaşlar. Kameraya bakıyorum ama. Bakın bu 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Yani bu Monster Truck'ımız kazandı. Babaannemin aldığı bir tane arkadaşının aldığı Monster Truck kazandı. Galibimiz Monster Truck budur arkadaşlar. Bunu şöyle kazananları böyle buraya koyacağım arkadaşlar. Bu birinci kazananımız. Bakın şurada, bakın burada. Buraya koyuyorum. Ya da böyle buraya koyayım kazananları. Bakalım 2 2 2 oldu. Şöyle. Şunları alalım. 1 1 2. Şunları yine çekelim.
3. Arkadaşlar sarılı kazandı. Annemin bana tatilde aldığı Monster Truck maalesef kaybetti. Bunu da böyle buraya koyuyorum. Kaybedenleri de böyle buraya koyacağım. Buraya koyacağım arkadaşlar. Buraya koyayım. Bekleyin. Şimdi inşaat şeylerini yarıştırıyoruz. Çok saçma sapan olacak ama neyse. Şöyle sonra arabaların yarışlarımızı bitirelim. Sonra normal arabalarla oynamaya geçeceğiz arkadaşlar. Sıkıldıysanız yarıştan. Bu son yarışımız. Bir. Benim bacağıma kadar gelecek, burama kadar. Bir, iki. Niye o kadar diyorsanız arkadaşlar, yani zaten çok yavaş gidiyorlar ikisi de, o yüzden. Bunları da BİM'den mi aldık, A101'den mi aldık? Ama herhalde bu oyuncak 5 sene vardır, evet. Bir, iki, çekelim yine şunları. Üç. Arkadaşlar kameraya bakmadım valla. Bir, iki, bir, iki, üç. Kim kazandı? Dur bir daha göremedim. Bir daha. Bir, iki. Ağır çekimden bakacağım şimdi. Ağır çekim yok ki, nereden bakayım ya? Şöyle unuttum ağır çekimi var mıydı diye. Bir. Kim kazandı? Orada göremedim yine. Bir, iki. Arkadaşlar kazanan bu oluyor. Bu da kaybediyor. O yüzden bunu buraya koyuyoruz. Evet. Galibiz, galip bizim, galip bizim. Şimdi bir tane yarışımız kaldı arkadaşlar. Bir tane. Bir tane. En sevdiğim Hot Wheels arabalarımı göstereceğim arkadaşlar. Buraya dizeceğim. Arkadaşlar annemin aldığı canavar Batman'in arabasını gösterir misin? Bunu annem aldı bana, hatırlamıyorum. Bu da en sevdiğim Hot Wheels araba. Arkadaşlar en sevdiğim renk benim yeşil. O yüzden iki tane yeşil arabam var. Arabamda. Bazıları arkadaşlar Hot Wheels da değil. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yarışımız şey olacak. Ya da ne olacak? Yarışımız, şunu koyalım. Siyahlar vs bunda sarı var, bu olmaz. Siyah. Siyahlar vs.